Selam futbol severler. Gözünüzü kırptıysanız kaçırmış olabilirsiniz. Çünkü futbol dünyası son dakika haberleriyle yanıyor. Transferler, ayrılıklar ve ağızları açık bırakan hareketler şu anda yaşanıyor. Takipte kalın, çünkü size bugün duyacağınız en sıcak gelişmeleri getiriyorum. Tam burada, hemen şimdi. İşlere Türk futbolunu sallayan bir transfer bombasıyla başlayalım. Trabzonspor, Southampton'dan uzun boylu Nijeryalı forvet Paul Onuachu'yu kadrosuna katmak için resmen anlaşmaya vardı. Haftalar süren, evet, haftalar süren müzakerelerin ardından iki taraf sonunda el sıkıştı ve Onuachu her an Trabzon'a inmeye hazır. Bu transfer Trabzonspor'un hücumu için çok büyük. Onuachu sadece uzun boylu değil, aynı zamanda bir gol makinesi ve ileriye ciddi bir güç katacak. Eğer bir Trabzon taraftarıysanız, yorumlarda bana bildirin, onu sahada görmek için heyecanlı mısınız? Ama durun, daha bitmedi. Çünkü bir yıldız gelirken, başka bir büyük isim de ayrılıyor. Fenerbahçe'de bir şok dalgası var. Polonyalı orta saha maestrosu Sebastian Szymanski bavullarını topluyor. Yeni teknik direktör Jose Mourinho, onu gelecek sezonki planlarında düşünmüyor. Geçen yıl katılan ve bazı parlak anları olan Szymanski, beklenen formu bir türlü yakalayamadı. Şimdi İtalya'dan teklifleri var ve dürüst olmak gerekirse yeni bir sayfa açmaya hazır gibi görünüyor. Fenerbahçe taraftarları ne düşünüyorsunuz? Bu doğru bir karar mıydı yoksa büyük bir hata mı? Transferler sadece kağıt üzerinde isimlerin değişmesi değil, bir takımın tüm havasını değiştirir. Trabzonspor için Onuachu, ileriye dönük eksik parça olabilir, yarım pozisyonları gole çeviren adam. Fenerbahçe için Szymanski'nin ayrılması orta sahada bir boşluk yaratıyor. Ama belki Mourinho'nun cebinde büyük bir plan vardır. Ve hey, bu tür son dakika haberlerini seviyorsanız, beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Böylece hiçbir güncellemeyi kaçırmazsınız. Tahminlerinizi aşağıya bırakın. Onuachu Süper Lig'i aydınlatacak mı? Ve Fenerbahçe, Szymanski'nin yerine kimi transfer etmeli? Şimdilik bu kadar ama futbolun nasıl olduğunu biliyorsunuz, bir sonraki büyük hikaye her an düşebilir. İzlediğiniz için teşekkürler ve futbolun çılgın dünyasından daha fazla transfer dramıyla bir sonraki videoda görüşürüz.